Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve imma tuğrizanne anhum. Eğer onlardan, yani şimdi diyelim ki fakir fukara geldi sizden bir şeyler istiyor. Onda şu anda da verecek elinizde bir şey yoksa onlardan diyelim e, ayrıldığınız zaman, yani onlara vermediğiniz zaman ibtigaya rahmetin, Allah'ın rahmetine aç. Yani ileride benim işte elime diyelim bir şey geçerse ondan veririm düşüncesiyle onlardan yüz çevirdiğiniz değil mi? Ayrıldığınız zaman diyelim min Rab, Rabbinden tercühan umuyorsunuz. Yani Rabbinizden gelecek bir rızık umuyor, bir, bir gelecek bir şeyiniz var. Ondan veririm diyerekten veremediniz. Bunu vermek için ondan ayrıldığınız zaman fekul lehum, onlara deyin. Yani o veremediğiniz kimselere kavlen meysura, gönül alıcı, kırmadan sözler söyleyiniz. Yani Allah kısmet ederse ileride işte benim şöyle bir durumum olacak, o zaman veririm gibi, şu anda elimde yok gibi mesela, ben de yani şu anda verecek durumda değilim gibi. Yani onları kırmadan beni mi buldun, benim kapıma mı geldin gibi efendim demeden diyor, gönül alıcı güzel sözle onları savun. Ve la tec'al yedeke mağluleten. İki elini, elini bağlı tutma. Elini kısma, yani cimrilik etme. İlâ unikike, yani boynuna bağlama. Elini boynuna bağlayıp da cimrilik etme. Ve la tebsutha kullel bastı. Bak tamamen de saç açma. Tamamen de açmak. Yine Allah da ne diyor? Kararında ver. Peygamberimize soruyorlar. Ya Resulallah biz neyi infak edelim? Diyor ki kullu afi, fazlayı. Yani hmm. geçiminizden fazlasını verin. Yoksa efendim işte insanlar bana çok daha diyor diye deyip de ondan sonra verip de elinizi açıp da o zaman perişan olmuyor. Diyelim kullel bastı. Her bir açışta tamamen açmaya. Eğer açarsanız fetakuda oturur kalırsınız bak. Nasıl? Melumen, levmedilmiş, kınanmış olaraktan. Kendi kendini kınarsınız. Ertesi ya dünden bakmalı mülküm vardı bugün perişan oldum dersiniz. Daha mahsuran, pişman olaraktan da onun hasretini çekerekten perişan olursun. Hem çoluğunu çocuğunu perişan edersiniz. Allah böyle bir şey istemiyor. Evet. Ne yapın diyor? Benim size verdiğimden fazlalıktan verin. Çoluğun çocuğun rızkını vermeyin diyor. Evet. İnne rabbeke, şüphesiz Rabbin yebsutu rızka, rızkı o yayandır, genişletendir. Kim için? Limen yeşi, dilediğine ve yakturu, dilediğine de daraltandır. Yani dilediğine bol bol verir imtihan gereği, dilediğine de daraltır. Yani daraltır hiç vermek manasında değil. Ona da yeteri kadar işte diyelim verir. İnnehu, çünkü Allah Teala kâne bi ibadihi, kullar için habiran basira. Onları görmektedir. Efendim onlardan haberdar. Bu ne demek? Kulun mesela diyelim ki fazla mal verse, mülk verse belki de azacak. Kötü işler yapacak. Dolayısıyla eğer Allah'ın ona vermemesi nedir? Allah'ın onun koruması, muhafaza etmesidir. Evet.
Ve la tektulu evladekum. Evlatlarınızı öldürmeyin. Haşyetel imlak. Fakirlik korkusuyla. İşte ne yapayım, iş bulamam, efendim evlendiremem, gücüm yetmez gibi şeylerle ne diyor? Onları öldürmeyin. Nahnu biz nerzukuhum. Onları da rızıklandırırız ve iyyakum size de. Allah Teala bütün yarattıklarının, bırak insanları ne yarattıysa rızkını üzerine kefil olmuş Allah Teala. Hepsinin rızkını vermektedir. Ama kimisine az, kimisine çok. İnne katlehum, o çocukları öldürmek kâne hıtten hata, yani hata olaraktan kebir. Çok büyük bir hatadır. Çok büyük büyük günahtır. Evet.
Çocuğunu aldırandan herhalde, değil mi?
Bu artık şimdi o diyor ki hocam şeyden sonra e, belli olduktan sonra yani çocuğa işte üç kırk gün var ya, birinci kırk, iki, üçüncü kırk günde bittiği zaman, yani yüz yirmi gün olunca çocuk Allah Teala ona ruh veriyor.
Evet.
O canlanıyor. Ondan sonra işte şey olur. Tabii öbürünü de bilemek Allah Teala'nın ne de olsa Allah'ın yarattığı şey. Evet. Ve la tekrabu zina. Zinaya yaklaşmayın. İnnehu o kâne fâhişen. Bak Allah Teala yapmayın demiyor bak. Yaklaşmayın diyor. Yani demek ki yaklaştığınız zaman icabında ne yapamazsın?
Hmm.
Kendinize hakim olamazsınız. Çünkü o çok büyük fahişedir, çok fuhuştur. Çok kötü bir şeydir.
Evet.
Evet. Vesaire sebeli yol olaraktan da kötü. Yani çok kötü bir yoldur. Evet, çok çirkin bir yoldur demiş öyle. Efendim burada diyor ki Peygamberimiz, bir genç peygamberimize geliyor, diyor ki ya Resulallah ben diyor zina yapmak istiyorum diyor peygamberimize.
Hı hı.
Ondan sonra peygamberimiz tabi sahabelerden böyle bir şey olur falan azarlamak için üzerine yürüyorlar. Peygamberimiz diyor durun gel oturuyor, yanına oturuyor. Diyor ki senin annen var mı? Var. İşte bacın var mı? Var. İşte diyelim kardeşin neyse böyle halan teyzen var mı? Var. Peki bunlarla başka birisi zina yapmak istese sen razı olur mu? Olmam diyor. Peki senin diyor yapacağın diyor başka birinin kardeşi, teyzesi, annesi deyince çocuk Peygamberin eline sarılıyor, vazgeçiyor mesela.
Evet.
Böyle Allah Teala bak Peygamberimiz böyle bir terbiye metodu.
Evet.
Yani mesela biz olsa ne yapar? Hemen azar git böyle bir şey olur mu diye.
Hmm.
İşte Peygamberimizin metotlarından biri, evet. Ve la tektulun nefse. Bir nefsi öldürmeyin. Yani bir kimseyi, nefs derken kimseyi elleti ki harramallah. Allah onu haram kıldığı bir nefsi öldürmeyin. İlla ancak bir hakka hak olması müstesna. Diyor ki işte mesela diyelim kısas gibi. Veyahut da mesela adam kısas memuru.
Hmm.
O zaman şimdi yok da mesela kısasla görevli memurlar varmış mesela.
Hmm.
Adam onu görev icabı da öldürüyorlarmış yani. Evet. Ve men kutile, kim öldürülürse, nasıl? Mazlumen, zulmü uğrayaraktan haksız yere öldürülürse fakat cealna kıldık veliyyi, onun velisini, yani onun diyelim çocuklarından veyahut da kardeşlerinden kimi varsa onun velisini kıldık. Ne kıldık? Sultanın yetkili kıldık. Yani ona yapılacak muamele hakkında karar vermek için. İsterse işte diyelim ki ondan diyet alır, isterse onun öldürülmesini isteyebilir yani. Evet.
Fela yusrif fil katl. Ama o da o velisi kılınan da öldürmede israf etmesin. Yani insanlar efendim bizim efendim biz işte şanlı insanlar efendim kabilemiz şöyle meşhur. Dolayısıyla bizden bir kişi ölünce sizden iki kişi öldürülecek.
Hı.
Veyahut da bizden bir köle ölünce sizden esir efendim hür öldürecek gibi böylese gibi şeyler olmaz yani. O biri cana can aynı kişi öldürülen kişi karşılığında öldürülmekte israf etmesin. İnnehu kâne mensura. Yani o velisi yardım olunmuştur. Allah Teala ona böyle bir yetki vermiştir. Dolayısıyla o da bu yetkisini aşıp da insanlara işte zulüm etmesin diyelim. Evet. Ve la takrabu malel yetimi. Yetimin malına yaklaşmayın. İlla ancak yaklaşın. Billeti hiye ahseni, güzellikle yaklaşın. Yani onun malını değerlendirip de menfaatine artırmak için yaklaşın. Yoksa onu yiyip de çarçabuk elinden almak veya da kandırmak için yaklaşmayın. Evet. İnnel ahd öyle özür. Hatta ta ki yebluğa eşidde, o genç çocuk yetim gücüne ulaşıncaya kadar işte tefsirde geçiyor ki onu ne yapacaksın? Önce deneyeceksin. O malı idare edecek duruma geldiği zaman malını vereceksin.
Hı.
Ama gelmediyse onun lehine işte malını değerlendireceksin. Evet. Ve evfül evfu bil ahdi. Ahitlerinizi yerine getirin. Bu Allah Teala olan ahitleriniz durum. İnsanlara karşı ahitlerinizde söz verdiğiniz zaman sözünüzü yerine getirin. İnnel ahde kâne mesule. Çünkü ahit yani söz mesuliyet gerektirir. Yani ağzından laf olsun deyip de ondan sonra arkasına düşmemezlik olmaz. Ne yapacaksın? Onu yerine getireceksin demiş. Evet. Burada da şöyle bir şey var. Onu okuyayım. Peygamber diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurun. Verdiği sözü bozan herkes için kıyamet günü bir bayrak dikilir. Bu falanın sözünde durmadığın simgesi diye ilan olacaktır diyor bak.
Hı.
Allah muhafaza. Evet. Evet. Ve evful keyle. Bu sefer ölçüyü kel, keyl, kâle, yekil ölçmek yani ölçü ne demek? E, diğer metreyle ölçülen şeyleri tam yapın. İzâ küldüm ölçtüğümüz zaman veziyunu tartın bil kıstasıl müstakim. Dostu terazi. Tarttığın zaman da doğru terazinin. Ölçüyü tartıyı tam yapın ama tarttığın zaman da teraziniz doğru olsun.
Hı.
Efendim sen ne kadar doğru tartsan tart, terazi eğri olursa doğru tartmaz. Zalike bu hayrun da hayırlıdır ve ahseni tevile. Yani yorum netice olarak sizin için hayırlı olan budur. Evet. Ve la taku, bu ayette çok şey yani gerçekten bak. Ve la taku ma leyse leke bihi ilmin. İlmin olmadığın bir konunun arkasına düşme. Bugün insanların tamamı ya herkes efendim şu niye böyle olmuş, bu niye böyle olmuş.
He. Bilsin bilmesin.
Biz bize bilmediği özellikle veyahut da bilinemeyecek şeyleri. Evet.
İnne sema yani kulak, yani duyduğun zaman kulak, vel basar göz, vel fuadı kalp, kullun ülak her biri, bunların hepsi kâne anhü mesula. O arkasına düştüğü şeyden mesuldür. Bir şey duyunca adam hemen onu yayı yapıyor, yayıyor. Efendim işte bil, bilsin bilmesin bunları anlatıyor. Allah Teala diyor ki bak, bilmediğin bir şeyin arkasına düşme. Gerçekten bundan dolayı insanlar çok eza cefa, haksızlıklara uğruyorlar. Evet. Ve la temşi yürüme fil arz yeryüzünde nasıl merahan. Kibirlenekten bürükle böbürlenerek insanlara yukarıdan bakaraktan işte yürüme. İnneke sen len tahrikal arza. Yeryüzünü yaramazsın. Ne kadar işte sert yürüsen yürü. Velen teblugal cibale tuğla. Boyulaktan dağlara dolaşamazsın. Sen bir insansın. Neticede bunları yapamazsın. O zaman ne yap? Yani Peygamberimiz şey efendim Üzeyir Aleyhisselam oğluna şey diyor ya, ne yap diyor? Şey özür, Zülkarneyn, Zülkarneyn. E, yürürken orta itidalli ol. Ne hızlı yürü ne efendim yavaş yürü. Evet. Kullun zalike bunların tamamı kâne seyyiuha inde rabbike. Bunların tamamı bak bu anlatılanlar olumsuz durumlar Rabbin yanında kötülüktür. Nasıl? Mekruhan, Allah'ın hoşlanmadığı şeylerdir. Yani Allah'ın kendisini bir damla sudan yaratıp da efendim insanlara karşı böbürlenen kimse herhalde Allah Teala sevmez demiş. Evet. Burada diyor ki Peygamberimiz birçok hadislerinde kibrin fenalığını dile getirmiş, büyüklük taslayarak yürüyen kimsenin cehennemlik olduğunu ve kabrinde kalbinde zerre kadar kibir olan kimsenin cennete giremeyeceğini haber vermiştir diyor bak. Evet. Öte yandan tevazu konusunda da şöyle buyurmuştur. Kim Allah için mütevazı olursa Allah onu yüceltir demiş. Allah cümlemizi tevazulardan eylesin. Evet. Sadakallahul azim.